Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'ın sahibi olduğu Dearsan Tersanesi Türk Deniz Kuvvetleri ile önemli bir anlaşmaya imza attı. Yapılan anlaşma çerçevesinde Dearsan Tersanesi Türk Deniz Kuvvetleri için 4 adet Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisi ve 1 adet yeni nesil mayın avlama gemisi inşa edecek. Dearsan Tersanesi Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda gerçekleştireceği bu yeni projeyle Türkiye'nin denizcilik gücünü artırmaya yönelik önemli bir adım atmış olacak. Hisar sınıfı açık deniz karakol gemileri Türk donanmasının deniz sınırlarını koruma kapasitesini artıracak. Aynı zamanda yeni nesil mayın avlama gemisi ise denizlerdeki güvenliği sağlamak için modern teknolojilerle donatılacak. Mayın temizleme görevlerinde kullanılmak üzere geliştirilen gemi insansız su üstü ve su altı araçlarıyla donatılacak. Hisar sınıfı açık deniz karakol gemileri gelişmiş mühendislik harikası olarak dikkat çekiyor. Aziz Yıldırım'a ait olan ve çok sayıda açık deniz karakol gemisi, karakol gemisi ve korvet üreten Dearsan Shipyard ihracat faaliyetlerini sürdürüyor. Aziz Yıldırım'ın son zamanlarda savunma sanayinde gerçekleştirdiği önemli adımlar dikkat çekiyor. 2023 yılında Nijerya Deniz Kuvvetleri'ne 2 adet karakol gemisi ihraç etmeyi başaran Aziz Yıldırım'ın Dearsan Shipyard şirketi, üretimlerinin tamamına yakınını Tuzla'da yer alan tersane aracılığıyla sağlıyordu. Nijerya Deniz Kuvvetleri için üretilen açık deniz karakol botu OPV-76'nın ardından Dearsan, Kazakistan için de savaş gemileri üreteceğini açıklamıştı. Diğer yandan yakın geçmişte Dearsan, Türkmenistan'ın donanmasına adeta bir donanma teslim etmişti. Şirket Şubat ayında sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, savunma sanayimizin faaliyet alanlarında ülkemizi yurt dışında çeşitli ülkelerde başarıyla temsil eden Dearsan, çalıştığı projelere bir yenisini daha ekledi. 17 Kasım tarihinde Dearsan olarak Kazakistan devlet yetkilileriyle tersane yatırımı yapmak üzere bir sözleşme imzaladık dedi. Yıldırım, Haziran ayında da savunma sanayi ile ilgili dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Yıldırım, Dearsan'ın ilk kez Türkiye ile çalışacağını açıkladı. Türkiye merkezli askeri gemi üreticisi Dearsan adlı şirketin sahibi Yıldırım, Türkmenistan'da 45 donanma gemisi yaptık. Katar, Nijerya, Tanzanya'ya gemiler yaptık. Bugüne kadar Türkiye ile çalışmıyorduk. İlk kez Ocak ayında savunma sanayi anlaşmasını yaptık. Gemi yapacağız. Allah'a şükür iyi kazanıyoruz. Parayı harcayacak yer arıyorum açıklamasını yapmıştı.